Merhaba sevgili teraziler. İkili ilişkilerinizde son derece anlayışlı olabileceğiniz bir gündesiniz. Tarafsızlığınızı gün boyunca koruyun ve herkesin görüşüne kulak verin. Fikirlerinizi ve görüşlerinizi olumlu ortamlarda, olumlu yaklaşım olan kişilerle tartışabilirsiniz. Bugün dokuz Ağustos iki bin on beş Pazar, Güneş günündeyiz. İkizler Burcu'ndaki Ay, güne hareketli ve değişken enerjiler veriyor. Seyahat, geziler ve yakın çevre ilişkileri için uygun bir gündeyiz. Öğle saatlerinde Ay, Aslan Burcu'ndaki Güneş'le sekstil açı yapacak. Sosyal ilişkiler ve yaratıcılık gerektiren konularda başarılı olabiliriz. Akşam saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'le uyumlu açı yapacak. Sürpriz kavramlar, ani heyecanlar yaratabilir. Enerji gezegeni Mars, Aslan burcuna geçecek. yirmi beş Eylül'e kadar Aslan burcunda kalacak olan Mars, enerji ve motivasyonumuzu arttırabilir. Sanat, eğlence, aşk, yaratıcılık ve yeni deneyimler konusunda daha istekli olabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz